Herkese hello dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir PES 2025 mobil videosuyla karşınızdayım. Maça geçmeden önce yukarıdan videoyu beğenirseniz, aşağıdan kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hadi gelin yavaştan maçımıza geçelim. Güzel bir rakip buldu bakalım. Arap biri geldi. Aşırı Arap geliyor bu ara. Hadi bakalım. Güzel. Yapma şunu Griezmann ya. Şunu yapma ya. Şunu yapma ya. Boş kale ya. Offside. Orada keşke sağla vursaydım orada var ya.
Faul. Bu da faul. Bu nasıl faul değil abi? Bu saçma. Benim oyuncumla çarpışıyor ve ben yere düşüyorum. Oyun devam mı ediyor kanka ya? Cidden böyle mi ya? Bak bak saçmalığı gördün bak. Bak bana çarptı. Rakip oyuncunun önüne düştü abi. Yani şu an ağır bir momentum yiyorum. Yani şu an ağır bir momentum yiyorum abi. Çok da samimi olarak söylüyorum. Ağır bir momentum yiyorum abi. Yani şu yediğimiz ağır momentumun haddi hesabı yok, yemin ediyorum sana. Saçmalığı görüyor musun? Ben engelliyorum. Mbappe'nin önüne nasıl düşüyor öyle bir anda? Öyle bir anda nasıl düşebilir abi? Öyle bir anda nasıl düşebilir yani o top? Vur lan vur! Sinirlendim. Hakikaten sinirlendim. Çünkü yani böyle bir saçmalık olamaz abi. Oyuncum zaten orada topu kesmiş. Adamın önüne sanki pas atar gibi top düşüyor. Saçmalığa bak ya. Gel de çıldırma yani. Tamam momentum olsun da şu oyunlarda. Böyle olmasına gerek yok abi.
2 added minutes have been indicated.
The attendance for this match was 70,987.
Nice. İyi. Adamdan çıktı en azından. Güzel. Bu da gayet iyi.
Substitution in progress. Substitutions taking place.
Tamam abi. Alan savunuyoruz. İyi. Aldın onu. Onu sen aldın Maradona. Onu sen aldın. Yapma şu hatayı. Nasıl yapabiliyorsun o hatayı ya? Kararsız kaldım. Allah beni kahretmesin ya. Allah beni kahretmesin. Kır şu piçin ayağını ya. Benim hatam yüzünden oldu. Başka bir şey değil. Benim salaklığım yüzünden oldu. Orada keşke orta açsaydım.
4 added minutes has been indicated.
Şimdi bu da iyi zaman geçirir abi. Tamam. Momentum abi. Başka hiçbir bok değil. Momentum. Yani göbeğin çatlıyor şurada bir pas atayım, bir gol atayım diyene kadar.
Atar satsın ya. Vallahi yoruldum ya. Gerçekten yoruldum ya. Yani yemin ediyorum sana var ya hani yoruldum. Hakikaten yoruldum yani. Yok olmuyor abi. Momentumdan hiçbir şey olmuyor. Neyse dostlar, her maçı kazanacağız diye bir kural yok. Yani bu maçta momentum uğruna gitti. Yani çünkü o 2025'te oynadığım en kötü maçlardan birisiydi. Yani ne attığın pas gidiyor, ne çektiğin şut gidiyor. Yani bir oyun ancak ancak bence bu kadar kötü olabilirdi.
Please join me in wishing all the best to the members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.